Değerli basın emekçileri, kıymetli anneler, demokratik kitle örgütlerinin temsilcileri, hepinizi DEM Parti adına saygıyla selamlıyorum. Bir selamı da, bir selamı da günlerdir Tişrin Barajı'nda direnen Rojava halkına gönderiyorum. Adana'dan Tişrin'e selam olsun. Direnişinize selam olsun. Evet değerli arkadaşlar, yirmi yedi Kasım'da Baas rejiminin çökmesiyle birlikte Suriye'de Kuzeydoğu Suriye yönetimine yönelik olarak yoğun bir baskı başladı. Rojava halkına yönelik daha önce de sürdürülen politikalara karşı her yerden sesimizi yükselttik. Bugün de Kuzeydoğu Suriye'ye yönelik politikalara karşı sesimizi yükseltiyoruz. Tekrardan dayanışmamızı ortaya koyuyoruz. Ne yapıldı orada? Kuzeydoğu Suriye halklarına karşı yüz yıldır Suriye devletinin yok soyma politikalarına karşı Suriye'de direnen Kürtler yine direnmeye devam etti. Gençlerini bu uğurda feda etti. Ve yüz yıldır bu direnişlerinin sonucunda bu baskılara dinmeyen, bu baskılara boyun eğmeyen Kürt halkına karşı tekrardan orada inşa etmiş oldukları bir sisteme yönelik, rejime yönelik tekrardan bir saldırı olduğunu görüyoruz. Neden bu saldırıyı yükseltiyorlar? Çünkü biliyorlar orada Kürtler, Aleviler, Ermeniler, Süryaniler ortak bir yaşamı inşa etmek istiyor. IŞİD barbar çetesine karşı yıllardır direndiler. Dünya titredi IŞİD'in karşısında, fakat Kürt kadınları bir devrim yarattı orada. Yaratmaya da devam ediyor. Elbette ki bu kazanımlarına karşı bugün orada direnecekler. Elbette ki biz kuzeyde yaşayan Kürtler olarak onlarla dayanışma içerisinde olacağız. Bugün Adana'dan başta olmak üzere İstanbul'dan, Urfa'dan, Hakkari'den Rojava'ya ses yükseltiyoruz. Rojava'da yükselen bu direnişe sahip çıkıyoruz. Orada yaşatmış oldukları bu katliama karşı direnmeye de devam edeceğiz. Evet değerli arkadaşlar, sizler de biliyorsunuz ki bir Ekim itibariyle ülkede bir barış rüzgarı estirmek isteyen bir anlayış var. Fakat biz buradan sesleniyoruz. Bir yandan Rojava'ya İHA'larla SİHA'larla saldırarak, bir yandan Kürt'ün anasını, gencini zindanlara tıkarak, bir yandan Kürt'ün seçilmişlerine karşı kayyum politikaları uygulayarak barışın el yükseltmesini bekleyemezsiniz. Barışın bu yönüyle toplumsallaştırmasını bekleyemezsiniz. Biz bir kez daha söylüyoruz. Eğer toplumsal bir barış olacaksa, Eğer hep birlikte ortak bir şekilde bu topraklarda yaşayacaksak bu yok sayan politikalardan, bu kayyumcu anlayışlardan, bu gaz politikalarından derhal vazgeçilmesi gerekiyor. Kürt halkı her zamankinden daha fazla barışa hazır. Kürt halkı her zamankinden daha mutlu, daha dirençli. O yüzden Kürt halkının bu sesini iktidarın duyması gerektiğini ifade ediyoruz. Biliyorsunuz ki yirmi Ocak'ta İmralı heyeti tekrardan İmralı Ada Hapishanesi'ne gitti. Ve yaklaşık beş yıldır Sayın Öcalan üzerinde bir tecrit vardı. Ve Sayın Öcalan, Sayın Öcalan doksan üçte ne diyorsam şimdi de aynısını diyorum. doksan dokuzda ne diyorsam şimdi de aynısını diyorum diyor. Ne diyor Sayın Öcalan? Kürdüyle, Türküyle ortak bir yaşamı inşa edelim diyor. Yüz yıldır yok saymış olduğumuz Kürt halkına karşı hep birlikte barışı bu topraklara getirelim diyor. Biz buradan Ankara'ya sesleniyoruz. Sayın Öcalan'ın yükseltmiş olduğu bu perspektife kulak verin. Ortak yaşamı, birlikte mücadeleye ses verin. Kürt halkı da buna hazır. Kürt halkının önderleri de buna hazır. Kürt halkının liderleri de buna hazır. Kürt halkının birleşenleri ve dostları da bu ortak yaşamı yükseltmeye hazır. Soruyoruz o zaman iktidara. Neyi bekliyorsunuz? Neyi bekliyorsunuz? Kürt halkı bunca emeği, bunca birlikteliği tam da yükseltmişken sizler neyi bekliyorsunuz? Tam da bugün, tam da bu zamanlarda toplumsal barışın yükseldiği bu günlerde hep birlikte ortak yaşamı inşa edelim diyoruz. Bizler DEM Partiler olarak, bizler Kürtler olarak, Kürtlerin dostları olarak buna hazırız. O yüzden iktidara bir kez daha buradan sesleniyoruz. Bakın diyoruz, şu an biz Adana'dayız. Kim yaşıyor Adana'da? Sadece Türkler mi yaşıyor? Hayır, Kürtler yaşıyor. doksanlarda o sürdüğünüz Kürtler var ya, köyünden, evinden, yurdundan ettiğiniz Kürtler bitmedi. Bugün burada, Adana'da Kürt halkıyla dayanışıyor. Rojava'yla dayanışıyor. Bir an önce bu topraklara özgürlük, eşitlik gelsin diye mücadele ediyor. O yüzden sizler Kürtleri yerlerinden edebilirsiniz. Kürtleri yurtlarından edebilirsiniz. Kürtleri evlatlarından edebilirsiniz. Ama Kürtlerin özgürlük mücadelesinden bir an olsun vazgeçiremezsiniz. Bugün burada direniyorlar, direnmeye de devam edecekler.
Bijî berxwedana gelê Kurd.
Evet, evet değerli arkadaşlar. Son olarak şunu ifade edelim. Bizler Nazımların, Cihanların, Bavê Teyyarların sesi olmaya devam edeceğiz. Kürtlerin dört parçada ortak birleşik mücadelesini sürdürmeye devam edeceğiz. Kürtlerle dayanışan Türkiye halklarıyla birlikte olmaya devam edeceğiz. Sizler Kürtlere yönelik asimilasyon politikalarını, Kürtlere yönelik yok sayma politikalarını, Kürtlerin dostlarına yönelik tutuklama politikalarıyla yıldıramazsınız, sindiremezsiniz, bitiremezsiniz. Bir kez daha buraya dayanışma için gelen kıymetli arkadaşlarımı tekrardan DEM Parti adına saygıyla selamlıyorum. Direnişimiz devam edecek. Ta ki Rojava'ya yönelik saldırılar son bulana kadar, bu topraklara barış gelene kadar buradayız, alandayız, mücadeledeyiz.
Evet arkadaşlar.